Al gir. Hepsini, çubuğun hepsini değdir. Olmaz hepsini ha. Yüzde doksanını değdir. Sen hepsini çeviriyorsun. Ee, en son bir iki çevireceksin. En son havada çevireceksin.
En son çevir, sonra çeviriyoruz.
Bekle göstereceğim inşallah. Gir çubuğun yüzde doksanını değdir. Yüzde doksanını değdir. Olmaz, elini sokuyorsun. Çevirdim, bırak, çevirme artık.
Çevirdim.
Sen gel. Heh. Çevir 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 çevir. Ha, yeni bir yöntem göstereyim. Bunu iyi kötü anladın. Daha talim yapacağız inşallah. Arkadaş asken çevirdin, leğenden çıkmıyorsun. Karşıya geliyorsun. Karşıda birleştirmiyorsun. Bir daha karşı köprü üstten.
Anladım.
Köprü zayıf uzun boylu oldu mu?
Oldu.
Hah, bir daha gösteriyorum. Asken geliyorsun, leğenden çıkmıyorsun, koparmıyorsun. Bir daha köprü, köprü. Bekle burada bir iki. Köprü, köprü, üstten zıplamak yani.
Anladım.
Köprü. Ucu büyük uzun olursa poşeti iyi doldurur. Ucu ucu.
Evet.
Çubuktan fazla ucu olsun. Çubuktan fazla. Bak asken al, asken gir, çabuk gir, çabuk gir asken. Karşıya git, çıkma. Çıkma. Çevir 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 çevir, çabuk çevir, çevir. Heh, bir köprü karşıya. Heh, köprü. Yakala onları. Köprü. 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 At çöpü.